Libya'da ne işimiz var diyenler nerede? Masada. Mavi vatan yayılmacılık diyenler nerede? Masada. Tezkereye hayır verip terör devletine evet diyenler nerede? Masada. Teröristle fotoğrafı olan vekilin dokunulmazlığına hayır diyenler nerede? Masada. Azerbaycan'a maalesef yardım ettik diyenler nerede? Masada. Sözde soykırımcılar, bu asil millete soykırımcı diyenler nerede? Masada. Karadeniz'de Rusya ile ilişkilerimizi bitirelim, Amerika'ya biat edelim diyenler nerede? Masada. Kanun hükmünde kararnamelerle atılan FETÖ'cü ve P K K'ları tekrar devlete dolduracağız diyenler nerede? Masada. Ordumuza, şanlı ordumuza kimyasal silah iftirası atanlar nerede? Masada. Avrupa'dan aferin bekleyenler nerede? Masada. Benim de yargılandığım kumpas davaları yeniden açacaklar nerede? Masada. Siyahlara dokunacağız, milli savunma sanayisini çökerteceğiz imasında bulunanlar nerede? Babacan masada. E parayı Londra'dan alıyorlar zaten. Bebek katili Öcalan'ı salıvereceğiz diyenlere ses çıkarmayanlar nerede? Onlar da masada. Bebek katilinin heykelini dikeceğiz diyen Demirtaş'a şeref madalyası takacaklar nerede? O da masada. Atatürk Dersim katliamcısı diyen C H P vekili yine aday mı? Aday. Mutabakat metinlerine bir kere Atatürk yazmayanlar, Türk milleti yazmayanlar nerede? Onlar da masada. Genel merkezde bayrak kaldırıp özellik isteyenler, Diyarbakır Kürdistan'ın parçası diyenler. Bunlar yeterli başlıklar bence her şey için. Onlar orada, biz de onların karşısındayız. İşte bizim konumumuz bu zaten. Siyah